Fenerbahçe mi, Galatasaray mı, futbol mu konuşacak, gerginlikler mi konuşacak, hakemlerden mi bahsedeceğiz? Selahattin Kınalı hepsini bekleyip göreceğiz ama öncesinde şöyle değerlendirmelerimize başlayalım. Ev sahibi Fenerbahçe ile başlamak istiyorum ben. Ee, nasıl görmek lazım? Evinde oynayacak, moralli çıkacak ama son haftalarda biraz oyunu eleştiriliyor Fenerbahçe'nin. Acaba Fenerbahçe cephesinde bu karşılaşmaya ligin ikinci sırasında ve rakibinin bir puan gerisinde çıkacak olması nasıl bir etki yaratacaktır?
Onu söylemeye çalıştım. Ee, Fenerbahçe son iki yılda Trabzon'a lider gitti. Liderliği bırakarak döndü.
Evet, doğru.
Onun nedeni biraz da Trabzonspor'un e, lider gelen takımı e, lider olmadan geriye gönderme motivasyonudur. Şimdi aynı motivasyon Fenerbahçe için var. Şimdi şey çok önemlidir. Lider gelen takımı yenince altına alıyorsun. Sen üste çıkıyorsun.
Evet.
Bu da önemli bir motivasyon Fenerbahçe için. Tersi de mesela Galatasaray'a gidiyor olsaydı Fenerbahçe aynı şey, şey Galatasaray için olacaktı. Ben Fenerbahçe'nin e, bu motivasyonla e, eğer ev sahibi olma avantajını iyi yönetirse, teknik adam tribünleri ve sahayı iyi yönetirse, herhangi bir aksilikte, hakemin herhangi bir kararında hakemi etki altına alma e, öngörüsüyle e, protestoların e, protestoları yönlendirme konusunda e, eğer beceri gösterirse hem teknik adam hem yönetim Fenerbahçe'nin saha avantajıyla birlikte bir adım önde olduğunu çok rahatça söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, doğaldır da zaten bu. Ama son yıllarda hani Fenerbahçe'nin Galatasaray yirmi bir yıl kazanamadı ya Saraçoğlu'nda. Sona erdirdi onu ama son yıllarda aslında Fenerbahçe de kendisi aslında kazanamıyor.
Hı hı. Kazanamıyor, doğru.
Genelde berabere bitiyordu maçlar.
Evet.
Şimdi Galatasaray'ın da şöyle bir avantajı var. Fenerbahçe bu motivasyonla çıkacak sahaya. Eğer bu motivasyonu yenip altına alıyorsun. Eğer bu motivasyonu doğru yönetemezlerse Galatasaray bu yanlışlığın cezasını kesecek yeteneklere, ayaklara sahip. Yani iki sezon, bir sezon öncesinin yıldızı Galatasaray'da kimdi? Kerem. Niye Kerem Aktürkoğlu yıldız oldu? Galatasaray bekleme oyunu oynadı. Çünkü puan tablosunun yarısından altındaydı sürekli.
Hı hı.
Ulan acaba, ulan acaba korkusu hep oluyordu. Ve kontrollü oynamak zorunda hissediyordu Galatasaray. Önce yenilmemeyi oynuyordu ve ileride Kerem gibi bir tabanca vardı. Kerem önüne atılan her topta yani geçen sezon rüştünü ispatladı. E şimdi Kerem gibi bir oyuncum var. Fenerbahçe kazanarak lider olma iştahıyla, ev sahibi olma motivasyonuyla saldıracaksa ki aşağı yukarı hepimiz Fenerbahçe'nin saldırgan bir oyun oynayacağını biliyoruz.
Hı hı.
Arkada büyük boşluklar bırakacak. O büyük boşluklar Kerem gibi, Yunus gibi, Raşik, Rashica gibi oyuncular için büyük avantajlar sağlayacaktır. Çünkü Fenerbahçe'nin defansında üç tane üçlü oynarsa üç adamın ikisi çok ağır. Ee, hem Gustavo hem Sallai. Sallai bence son haftalarda çok kötü oynuyor. Yani sallanıyor yani. Belki çocuk da hiç dinlenemedi. Onu da bir şey diyemiyorum. Hiç dinlenmeyen tek oyuncu o galiba. Herkes dinlenebildi, o dinlenemiyor.
Ama kırk beş gün ara vardı ve en çok da Szalai'ye izin verildi.
Fark etmez. O kırk beş gün ara başka, e, maç sayısı başka. Yani hiç şey yapmadı. Yani birazcık çocuğa e, empati yapmak için söyledim bunu.
Hı hı.
Tabii ki aslında haklısın ama hiç dinlenmeyen oyuncu da o oldu ve çok sallanıyor. E, mesela son maçta da büyük hataları var aslında. Adamını kaçırdı. E, başka bir sürü bireysel hatalar yaptı. Ve e, bu iki oyuncu zaten ağır. Aralarına ve formsuz biraz Sallai. Aralarına atılan her top sorun. E, sen önde basacaksan zaten bunu hani e, hoca da Jesus da bizim oyun şeklimiz bu. Meydan okurcasına söyledi yani. Hoşuma da gitti. Bizim oyun şeklimiz bu. Bizim oyuncu kadromuz, oyun, takım kimyamız önde oynamaya uygun. Biz önde oynuyoruz. Arkamızda doğal olarak boşluklar bırakıyoruz dedi. Yararlanmasına gücü olan da yararlansın demeye getirdi yani. Ee, hoşuma da gitti. Çünkü çok gerçekçi bir bakış açısı. Eğer Okan Buruk e, Fenerbahçe'nin arkasında bırakacağı boşlukları değerlendirme, değerlendirecek kurguları oyuncuları üzerinden sahaya taşıyabilecekse e, oradan kazanarak puan farkını şu an bir puan dörde çıkararak dönme ihtimali de var. Yani o ihtimal hep var.
Oradaki sistemi de konuşacağız. Şimdi Okan Buruk'un tercihleri ne olacak onu da konuşacağız ama önce Jorge Jesus'un tercihleri nasıl şekillenebilir? İsterseniz ondan biraz bahsedelim. Fotomaç dörtte Valencia ile üçlü olur mu başlıklı bir haber var. Şimdi Valencia'nın artık dönmesi bekleniyor Selahattin Kınalı ama bir taraftan da Batshuayi'nin çok e, iyi bir formu, e, iyi bir performansı var. King Batshuayi mi olur? King Valencia mı olur? Valencia Batshuayi mi olur? Yoksa bambaşka bir e, sistem mi kurulur Fenerbahçe'de ileri e, üçlüde? Bu merak ediliyor. Sizin tahmininiz ve beklentiniz nedir?
Valencia hazırım hocam diyorsa atarsın sahaya. Gerisini sonra bakarsın. Ama önce şeyi de söyleyeyim ama buradan devam ederiz. E, dün şeyin röportajını e, dinledim. E, Joshua King'in.
Evet.
E, çok güzel konuştu. Tebrik ederim kendisini.
Onu da okuyacağım.
O
İsterseniz oradan başlamak isterseniz onu da okuyalım.
yok yok yine döneriz sonra.
Ha tamam.
Onu kısaca söyleyeyim. E, profesyonel bir yardım alıyorsa e, iyi bir yardım almış. En azından karşılığını vermiş. Tebrik ederim kendisini. Bir de sabah bir haber okudum. Ya bizim voleybolcu kızlarımızdan Eda. E, Eda Erdem Taş, Taş Eda Erdem Bir soyadı daha var yani eşinin soyadı herhalde.
Hı hı.
Onu aklıma gelmedi, kusura bakmasınlar. Ee, şey olmuş, zatürre olmuş, hastaneye yatmış. Çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Geçmiş olsun diyelim. Evet.
Milli takımda bize çok şey yaşatıyorlar.
Eda Erdem Dündar.
Ha, çok şey yaşatıyorlar. Ee, işte bak şeyi de söylüyorum, bu grip salgını yine öyle çok şey değil.
Çok çok.
Kız ne olduğunu anla, hastaneye gidince öğreniyor. Yani as, belli ki yani öksürüyor ama yani normal hayata devam ediyor.
Evet.
Bir baktırayım derken zatürreye aşağıya kadar inmiş. E, tabii kolayca atlatacaktır. Çünkü önemli olan teşhisi doğru koymak. Tedavisi yapılacaktır.
Çok geçmiş olsun diyelim tabii ki.
Çok geçmiş olsun diyelim Eda'cığımıza da. Şimdi gelelim Valencia'yı atarsın sahaya.
Gelelim Valencia'ya.
Ben hep söylüyorum. Şimdi bizim haberde vardı. Fenerbahçe'nin yedi ismi belli. Mesela o yedi isimle benim dediklerimle iki tane var. <laughs> Bana göre Fenerbahçe Altay'ı, Serdar Aziz'i, Ferdi'yi, Crespo'yu ve Valencia'yı sahaya atar. beş tane bunlar. Yanlarına da altı tane bench'teki oyunculardan birilerini koyar. Bak bench dedim, ben de biliyorum o işi. Yani yedek kulübesinden altı kişiyi daha koyar, atar sahaya hocam. Fenerbahçe'de o altı kişi de fazlasıyla var zaten. Bu Joshua King çok iyi oyuncu, itirazım yok. Batshuayi en azından Beşiktaş'taki şanssızlığını kırmış Fenerbahçe'de. O da iyi ama ikisi de Valencia değil. Valencia başka bir oyuncu. Eğer Valencia hazırsa, nasıl Icardi başka bir oyuncuysa Valencia da başka bir oyuncu. Eğer Valencia hazırsa hoca onu sahaya atacaktır. Bu bizim gördüğümüzü hoca da görüyor hoş. Ama hani idman kaçırdı, hazır değil filan diye düşünüp yanında da tutabilir. Belki hamle oyuncusu olarak kullanabilir. Ama bana göre kesinlikle Valencia ile başlamalı hazırsa. Ee, sağ tarafta Osayi, sol tarafta Ferdi ya da sol tarafa Alioski'yi alıp bilmiyorum. Ferdi'yi orta sahaya da çekebilir. Çünkü Ferdi şu anda ligimizin e, şey, biz ona çocukken Zagoda mı derdik? Yani Joker oyuncusu nereye koyarsan koy oynuyor. Tek bir şikayet iması yok vücudunda bile. Yüzünü gözünü geçtik yani.
Evet.
E, son derece e, ahlaklı, örnek bir profesyonel olarak futbolunda oynuyor. Rakipleriyle ilişkileri de gayet iyi. Düşürdüğü bir adam olursa kaldırıyor filan. Öyle artistlik yok. Tribüne oynamak yok. Çünkü öyle bir kültürden gelmiyor. Hani Avrupa, Trabzon'dan gelmiyor yani. <laughs> Trabzonlu ama Avrupa'dan geldiği için mental olarak çok sağlıklı yetişmiş. Desteklerle büyümüş belli. Anne baba yani çocuğa bayağı şey vermişler. Hocaları, yani te, hocaları derken işte o yani antrenörleri altyapıdan.
Antrenörleri.
Ee, ve Jesus'un elinde böyle bir yetenek var. Böyle bir joker var. Her yerde kullanabilir. Yani aslında e, hani Fenerbahçe ve Jesus e, bu senenin şampiyonu olacak bir kadro kurduklarını hep söylediler. Yani gelecek e, perspektifli bir takım değil Fenerbahçe. Biz çok bekledik. Bu sene şampiyon olacağız. Bu o takım. Ya bu takımın geleceği yok mesela. Ha, nüveler atılabilir. Hani Crespo'yu tutarsın, Arda geliyor arkadan tutarsın ama asıl hedef o değil. Bu sene biz bu şampiyonluk sitesinden kurtulalım senesini yaşıyor Fenerbahçe. Ona göre bir hoca getirdiler. Ona göre de bir oyun oynuyorlar. Bunların hepsi kendi içinde tutarlı.
Ama bunu doğru yönetmek çok önemli. İşte o yüzden bu e, derbide Saraçoğlu'nda Jesus'un e, bir büyük sınavda bir büyük sınav vereceğini düşünüyorum ben. Yani ligimizin en büyük oyunu. Yani e, dünyada da hani
Ve Jesus'un derbi büyük maç galibiyeti yok henüz. Bunu da söylemek lazım.
evet o aslında işte söylemek istediğim o.
Evet.
Ha, iç sahadadır. Ha, dışarıda yenildi, oldu. Berabere kaldı. Ya Jesus Beşiktaş'ta dışarıda oynadı. Galatasaray'la ilk kez oynuyor.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
E, Trabzon'la dışarıda oynadı. E, onlara biri berabere bitti, birini kaybetti. Bunları kimseyi şaşırtan sonuçlar değil sonuçta. Trabzon'da deplasmanda oynuyorsun.
Peki Fenerbahçe gibi bir takımın yine iç saha ve deplasman performansının e, bu kadar birbirinden farklı olması özellikle bu son haftalarda da daha belirgin hale geldi, normal mi?
Beşiktaş'ta deplasmanda oynuyorsun.